Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu eski montu yeniliyoruz ve şimdi yapım aşamasına geçelim. Bu bol, uzun ve modası geçmiş montu şimdi çok farklı bir hale getireceğiz. Bel kısmını keserek başlıyorum. O büzgülü bel kısmını kestik. Şimdi üzerimde bu şekilde duruyor ama bu fazla kısa olduğu için ek atacağım. Bu şekilde dikeceğim ve kapşonunu da kestim. Montun iç kısmından dikeceğim yerleri iğneyle sabitledim ve diktim. Sadece bel kısmını diktim ve kapşon kısmını dik yaka yaptım. Montun fermuarlarını kesiyorum. Sadece çıt çıtlarını kullanacağım. Bu kestiğimiz bel kısmından da kuşak yapacağız. Kuşağı bu şekilde takacağım. Kenarlarına delik açacağım böyle. Ve mont çok büyük olduğu için ben kenarlarından 5'er santim daralttım. İçinden dikeceğim daralttığım yerlere. Kuşağı diktim dikdörtgen parça şeklinde. Sonra bunu kestiğim deliklerden geçirdim. Ve arkası da bu şekilde. Daraltmadan önce çok potluk vardı. O yüzden daralttım. Daraltılmış halde böyle gözüküyor. Bence gayet iyi oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de bu yöntemle eski kıyafetlerinizi yenileyebilirsiniz. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.